Yine de e, biliyorsunuz prolaktin hormonumuz var. E, emzirmede önemli. E, evet, yaş sınırlaması yok değil mi? E, iki yaş ve emmek istiyorsa tabii ki emzirebiliyoruz değil mi? E, peki hiç evlenmemiş, hiç çocuğu olmamış e, paylaşacağız. Beraber anne sütünün mucizevi e, bir besin olduğundan bahsedeceğiz. Yararları neler onlardan bahsedeceğiz. E, ve hep beraber hani
Bolu İl Sağlık Müdürlüğü Refika Baysal Gebe Eğitim Sınıfı olarak bizler annelerimize hem gebelik sürecinde hem de doğum sonrası süreçte emzirme ve lohusalık sürecinde her türlü desteği sağlıyoruz. E, iki tane Sağlık Müdürlüğümüzün kurumsal hattı var. Bu kurumsal hattımızdan gebelerimize hem bize görüntülü aramalar yapabiliyorlar hem mesajlı hem de arama yoluyla tüm desteği sağlıyoruz. Gebe eğitim sınıflarımızda her hafta, haftada bir kez olmak üzere grup, farklı gruplarımızda eğitimler yapıyoruz. Eğitimlerimiz genellikle öğleden sonra başlıyor ve yaklaşık üç saat sürüyor. Toplamda dört seansta eğitimlerini tamamlıyoruz. Bu konuda uzman ebe arkadaşlarımız olarak bizler görev alıyoruz. Yine çocuk gelişim uzmanımız çocuğumuzun ilk sıfır bir yaşta desteklenmesini, e, psikolog arkadaşımız doğum korkusuna yönelik çalışmaları, doğumda anda kalma çalışmalarını ve üç kuşak neslin duygu düşüncelerinin doğuma aktarılması konusunda çalışmalar yapıyorlar. Yine diyetisyen arkadaşlarımız da gebelikte beslenme üzerine e, gebelerimizle paylaşımlar yapıyorlar. Yine kendileri bu kurumda çalıştıkları için de e, aynı zamanda istedikleri zamanda danışmanlık desteği alabiliyorlar. Fizyoterapist arkadaşımız var. Bu alanda doktorasını yapmış uzman arkadaşımız. Gebelerimizle fiziksel aktivite yani gebeliğe yönelik egzersizler yapılıyor. E, iki tane salonumuz var bu konuyla ilgili. E, haftada iki gün e, birer saat gebelerle eğer e, kadın doğum uzmanları bu konuda e, egzersiz yapmasında bir sakınca yoksa haftada iki gün ücretsiz egzersiz programına dahil olabilirler. Psikolog arkadaşımız doğum, daha doğrusu lohusalık hüznü diyoruz biz ona, artık depresyonu kaldırdık. Lohusalık hüznü. Eğer böyle bir şey yaşarsa annelerimiz, burada kurumumuzda psikolog arkadaşımız var. Bu konuyla ilgili çalışan iki arkadaşımız var. Onlardan destek alabilirler. Biz de derslerimizde paylaşıyoruz. Hani hangi durumda başvurabilirler, neler olduğunda destek almak gerekiyor. Bu konularda da bizler eğitimlerde destek veriyoruz, anlatıyoruz.
Tabii ismim Gülnur Gülsoy, otuz yedi haftalık gebeyim, ilk bebeğim olacak inşallah. Ee, gebe okulunu kendim hemşire olduğum için hem eğitim programlarından biliyordum. Hem de e, gittiğim kontrollerde, hastanelerde ve aile sağlığı merkezlerinde e, bu eğitimlere katılmamız konusunda desteklediler. O yolla bulabildim, e, Seçil Hanım'a ulaştım ve o da gruba dahil etti beni.
E, Kaçıncı eğitiminizi aldınız?
E, bu hafta üçüncü hafta emzirme eğitimimizi alacağız. Toplamda dört hafta, dört haftada bitecek eğitimimiz inşallah. E, eğitimler tabii ki çok destekleyici oluyor. Ben e, kendim de zaten çok normal doğum taraftarı olan bir insanım. İnşallah bebeğim de o şekilde e, talep ederse e, o şekilde olacak. Doğum çok doğal bir süreç. E, çok e, doğada da her türlü canlının aynı şekilde e, doğurduğunu bilince, görünce, sürece biraz daha hakim olunca zaten korkular yeniliyor aslında. Ama haftalar yaklaştıkça bebeğe zarar gelmesin, en iyisi olsun düşüncesiyle tabii korku oluşabiliyor. Ama eğitimler tabii ki bunları önüne geçiyor.
Yeşim Güven. Eee, otuz altı yaşındayım. yirmi iki haftalık gebeyim ben de. Eee, ilk gebeliğim. Ben de ilk defa katılıyorum. Eee, aile hekimliğimiz yönlendirdi bizi de. Eee, yani ilk defa ve bazı bilgiler böyle daha iyi oldu bizim için de. Hem, eee, hiç daha önce hiç gebelik geçirmediğim için hani hem eğitim anlamında hem de, eee, burada, eee, öğrendiğimiz şeyler biraz daha içimizi rahatlandı, rahatlattı ve daha bilinçli hani bilgi sahibi olduk. Hani açıkçası evet, biraz hani, e, insanlarda tabii ki de biraz şey olduğu için ayrımcılık gibi bir durum oldu. Hani sezaryen ve normal gebelik annelik durumunda ama bence hani, e, burada anlatım şekli gerçekten şöyle, hem sezaryen'i hem de normal doğumu gerçekten çok güzel anlattılar. E, mesela ben de hani biraz korkuyordum ve korkularımın sonrasında şey dedim, hani normal doğum gerçekten hani o kadar da korkutucu değilmiş hani. E, hocamız da bunu anlatınca birazcık daha insan içsel olarak da rahatlamaya giriyor.